Hocam Abdurrahman Bey emekten bahsetti. Şimdi diyoruz ki işte Mehmet Özbek'ten alınan bir Kerkük türküsü ya da işte Abdurrahman Kızılay'dan.
O derlediği.
Mesela derleme faaliyeti diyoruz.
Evet.
Bu emeği, emek kısmını biraz açalım. Nasıl olur? Mesela yola çıkar köylere mi gidersiniz elinizde bir kayıt cihazıyla? Ya da birlikte meşk mi edersiniz? Bu alma derleme meselesi çünkü herhalde en çok emek gerektiren yönlerinden birisi halk müziğinin.
Şimdi bizim müzik alanında yaptığımız derlemeler aslında üç ana biçimde oluşuyor. Bunun en tabii olanı ve bilimsel olanı sahaya gidip derlemektir. Yani kaynak kişiyi kendi ortamında yakalayıp öylece o malzemeyi almaktır. Ama müzik o kadar popüler bir sanat ve o kadar popüler bir folklor unsuru ki güzeli yakaladığınız an saha olmayabilir, bir radyo stüdyosu olabilir, bir plak stüdyosu olabilir, bir otel odası olabilir.
Evet.
Sanatçıyı nerede yakalarsanız orada okuduğu şey güzelse onu tespit ediyorsunuz. Bizim derlemelerimizin birçoğu sahada olduğu gibi, birçoğu da mesela İstanbul Radyosu'nda ben Halk Müziği Şube Müdürlüğü yaptığım dönemlerde bölge sanatçılarından şeyler alırdık. Programlar alırdık. Aşıklar gelirdi, bölge sanatçılarını davet ederdik, gelirlerdi, programlar alırdık.
Yerel sanatçılar.
Evet, efendim işte Malatya'dan diyelim ki bir sanatçı geldi. O sanatçıya program yaptırırız. Ayrıca sohbet sırasında başka parçalar da alırız onlardan. O da sahada değil ama orada da yapmış olduğumuz derlemelerdir. Şimdi sanatçıyı orada elimizde bulmuşken hadi git kendi sahana biz gelip orada derleme yapalım <laughs> demek olmaz tabii ki. Bir de unutulmuş halk müziği parçaları vardır mesela. Bunları plaklarda görürsünüz, tespit edersiniz. Eski taş plaklarda falan. Oralardan da derlemeler yapılabilir. Bazen eksik yerlerini tamamlarsınız, tamir edersiniz falan.
Evet.
Yani çeşitli derleme şekilleri var.
Ama her halükarda ciddi emek gerektiren, hakkı kolay ödenmeyecek bir uğraş.
Tabii, tabii, tabii.
Bir defa o yörenin zaten kültürünü bilmen lazım. O yörenin şivesini, yani bu bir tek türküyü alıp notaya geçmek değil.
Evet. Evet.
Yani o yörenin de birçok şeyini bilmen gerekir ki yoksa şimdi bazıları derliyor, derledim
Türküyü otantik haliyle aktarmak gerekiyor.
Tabii, tabii.
diyor ama sorsan mesela bazıları Kerkük türküsünü derliyor, derledim diyor. Sorsan Kerkük nerededir? Belki haritada yerini sana gösteremez. Veya Kerkük nedir? Nerede? Irak'tadır veya başka bir ülkededir. Onu bilem.
Veya okumaya kalktığımızda yeniden notasını yazıyoruz.
<laughs> Veya dediği gibi.
<laughs>
Evet. Sümer Ezgü ile devam edelim. Mehmet Özbek.
Mehmet Özbek gerçekten hocam benim, talebesiyim Mehmet Özbek'in. Tabii TRT'ye girdikten sonra tanıştım ben Mehmet Hoca'yla.
Daha önce yorumcu olarak dinlediğimiz ve çok ilgimizi çeken, çok da takdir ettiğimiz bir yorumcu olarak tanıdık. Ama biz 81 yılında TRT'ye girdik. 81 dönemi olarak grup haline girdik. İlk girdiğimiz yıl Mehmet Bey İstanbul'daydı. Sonra Ankara'ya geldi. Ve bizim ilk halk edebiyatı hocamız rahmetli Necat Birdoğan'dı.
Necat Birden, Allah rahmet eylesin.
Necat Birdoğan da çok büyük katkısı olmuştu edebiyatta. Ama Mehmet Bey geldikten sonra repertuar ve edebiyat için gerçekten büyük bir kaynak oldu bize, destek verdi. Ben hala tıkandığım konularda telefon açarım Ankara'ya. Hocam böyle bir konu var. Acaba bunun doğrusu hangisidir diye her zaman danıştığım, çok değer verdiğim bir...
Hala görüşürsünüz.
Wow.
Tabii.
Yani bir öğrenci hoca ilişkisi içinde görüşürsünüz. Öyle mi?
Tabii.
Arkadaş olduk artık.
<laughs>
Ama bizde şey çok önemlidir. Okul tabii önemli ama usta çırak gibi bir gelenek var. Dolayısıyla hocalara çok değer veririz biz. Feyz aldığımız kişilerdir. Bize yolumuzu öğreten, doğru geçmişi doğru anlatan kişilerdir. O açıdan Mehmet Özbek gerçekten benim için önemli bir yetişmiş, camiamız için yetişmiş bir ustadır aynı zamanda. Daha önce bu tarz benim için yapılmış programda hocamız büyük bir teveccühle gelmiş, beni anlatmıştı.
Estağfurullah.
Ama bugün onun talebesi olarak onun programında bulunmak benim için gerçekten büyük bir gurur. Mehmet Özbek müzisyenliğinin ötesinde edebiyatçı, edebiyatçılığın ötesinde de bir koro şefi, müzik dairesi müdürlüğü yapmış bir insan, halk müziği müdürlüğü yapmış bir insan ve şu an devlet korosunun şefi. Yani bu müziği üst düzeyde temsil yeteneğine sahip, bence örnek alınması gereken bir usta. Bizim radyoya girdiğimiz dönemlerde Elimizden Obamızdan programı yapılırdı. Bizde çok ses getiren bir programdı.
Çok ses getiren programlar değil mi? Kervan mesela ilk elde
Evet.
Kervan, Elimizden Obamızdan ve o dönem biz Mehmet Bey'in sayesinde çok fazla mahalli kişiyi tanıdık.
akla gelenlerden.
Mesela Tenekeci Mahmut'u ben o zaman tanıdım. Mehmet Hoca getirmişti Urfa'dan.
Mahmut Güzelgöz.
Mahmut Güzelgöz.
Evet. Nur içinde yatsın.
Sonra Masar Sakman'ı ben o zaman tanıdım. Birçok yöre sanatçısını o zaman tanıdım ama şeye de açıktı, öneriye de açıktı. Mesela ben o zaman demiştim ki hocam Burdur'da tahtacılar var, tahtacı samanları oynuyorlar. Onu almak ister misiniz? Adem Gürses'ti yönetmen. Mesela o zaman hemen tahtacıları getirdiler, sama oynattılar.
Ve televizyonda ilkti o.
Evet, ilkti.
Radyo ve televizyonda evet.
Televizyonda ilkti. Bir de Mehmet Özbek bence bahsedilmesi gereken çok önemli bir tarafı da müzikte, halk müziğinde ilericiydi. Geleneği bize anlattı, öğretti, tanıttı. Yani geleneği sonuna kadar savundu, doğrusunu savundu ama gelişmesinden de yanaydı. Onun o elimizden obamızdan döneminde çok sesli türküler yapılırdı.
Evet.
Çok sesli partisyonlarını yazardı, sazların önüne koyardı. Yani çok sesli denemeler yapılırdı ki bunlar da bence halk müziği için çok önemli çalışmalardı. O açıdan Mehmet Özbek bence camiamız için, kültürümüz için çok önemli bir insandır.
Evet.
Sümer Bey, mikrofon hazır sizdeyken.
Ben Sümer için bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun. Hayır.
Biliyorum çünkü teklifinizi oraya bağlamak istiyorum. Stajyerken derslerine girerdim. Ben sanatçıları tek tek yöreleriyle tanımak isterdim ki sonra onların yöreleriyle ilgili özel çalışmaları yapıp onları o yöreye yoğunlaştırmak, yönelterek yoğunlaştırmak isterdim. Sorarken Sümer Ezgü'nün Burdurlu olduğunu öğrendim ve o zamanlar affedersiniz
Spor Akademisi mi?
spor akademisinde öğrenci olduğunu da söyleyince ve halk oyunlarıyla ilgilenince tamam dedim, üzerinde durmam gereken, önemli durmam gereken sanatçılardan biri bu. Sesi için bir şey diyemeyeceğim zaten, son derece güzel bir sesi var. Diğer yeteneklerini ve özelliklerini öğrenince üzerinde durmaya başladım. Halk oyunlarına çok önem vermesi gerektiğini, bir halk müziği sanatçısının mutlaka halk oyunlarını bilmesi gerektiğini söylemiştim.
Evet.
Ve Sümer sağ olsun bunu bir düstur olarak kabul etti ve öyle devam etti.
O da çok çok oturdu değil mi hocam? Yani hiç böyle Sümer Bey'i şey görmüyoruz işte.
Sonraki programlarda gördüğünüz gibi halk oyunuyla halk müziğini birlikte götüren çok değerli bir sanatçımız oldu.
Papyon, kravat, hazır ol vaziyet. <laughs> Değil mi? <laughs> Bu evet. İyi bir terkip oldu.
Sağ olun.
Evet.
Bir şeyi fark ettirdi Mehmet Özbek o zaman. Bizim müzikte halk edebiyatıyla müzik kadar halk oyunları da bir folklor konusunun içindedir. Dolayısıyla halk oyunları da şov açısından, gösteri açısından ve konuyla bütünleşmesi için değerlendirilmesi gereken bir unsurdur. Bunu bana anlattı o zaman ve ben ondan sonra fark ettim. Halk oyunlarını yıllarca oynadım ama doğrusu o bu kadar aktif değerlendirir miyim hiç aklıma gelmemişti o zaman. Ama oynadığımız figürler bizzat o türkülerin figürleriydi ve doğruydu yani.
Doğal bir parçası sonuçta.
Uyduruk, evet yani uyduruk figürler değildi.
İşte şimdi onlardan birini Sümer'den <laughs> rica edeceğiz, <laughs> değil mi?
Değil mi?
Sümer'cim.
Ne okuyayım hocam?
Gönlünden ne kopuyorsa.